Niyet ediyorum bu meditasyona katılan, yorumlar kısmına evet yazarak bana gerekli izin ve vekaleti veren tüm herkes adına ve kendi adıma bu olumlamaları bilinçaltıma kaydetmeye. Bismillahirrahmanirrahim. Etkiyi, tesiri yalnızca alemlerin Rabbi Yüce Allah'tan bekleyerek bilinçaltımıza bu olumlamaları kodluyoruz. Gözler kapalı, ya söylediklerimi tekrar ediniz ya da içinizden veya kısık bir sesle her cümlemin sonuna evet diyerek beni onaylarsanız çok sevinirim. Ben enerjiyim. Ben para enerjisini seviyorum. Para enerjisini kabul ediyorum. Parayla barış içindeyim. Şu anda parayı çekiyorum. Para da beni seviyor. Para benim en yakın dostum. Huzurluyum. Sakinim. Paranın anlamını biliyorum. Paranın huzurunu biliyorum. Paranın mutluluğunu görüyorum. Paranın enerjisini görüyorum. Paranın negatif enerjilerini temizliyorum. Manevi enerjiye konsantre oluyorum. Evrene ve onun enerjisine odaklanıyorum. Allah'a ve güce odaklanıyorum. Eski ve büyük ruhlara ve onların yardımsever enerjilerine odaklanıyorum. Koruyucu meleğime odaklanıyorum. Hayatımdan memnunum. Ruhumla uyum içindeyim. Vücudumdan memnunum. Hayatımdan memnunum. Mutluyum. Şükran doluyum. Parayı bir şarkı gibi söylüyorum. Para her zaman beni bulur. Para için her zaman doğru şekilde dua ederim. Para için uygun adımları atıyorum. Para kadim enerjidir ve onu matrisime koyuyorum. Para enerjisiyle barış yapıyorum. Çok kolay para kazanıyorum. Para bana kolayca akıyor. Her gün daha fazla para çekiyorum. Paraya karşı olumlu bir zihniyetim var.
Doğal olarak parayı çekiyorum. Ben para mıknatısıyım. Para bana helal kaynaklardan daima devamlı akar. Bu benim kaderim. Hayattan ne kadar zevk alırsam o kadar çok para kazanırım. Para çekme gücüm var. Manevi enerjimi şu anda paraya odaklıyorum. Para limitlerimi kaldırıyorum. Para matrisini değiştiriyorum. Para bana akıyor. Herkese yetecek kadar para var. Para meditasyonu ile enerjisini yükseltiyorum. Ben tüm para kanunlarının üstündeyim. Banka hesabım sürekli büyüyor. Para hayatımın ayrılmaz bir parçası ve asla benden uzak değil. İhtiyacım olandan daha fazlasına sahibim. Sabırlıyım. Benim sıram. Ben bir milyonerim. Manevi kurallar ışığında paranın enerjisini çağırıyorum. Helal, zahmetsiz ve büyük paraları şu anda hayatıma sevgiyle davet ediyorum. Kainattaki tüm para enerjilerini şu anda kendime sevgiyle çekiyorum. Bunların güvenli ve mümkün olduğunu biliyorum. Bunlar bizim doğuştan hakkımız. Bunları biliyoruz. Ve sevgiyle kabul ediyoruz. Elhamdülillahi ala külli hal. Allah'a şükürler olsun. Olumlamalarımız şu anda olmaya başladı. Bunun için Allah'a teşekkür ediyoruz.